Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün deney yapıyoruz. Tahta kaşığı içine koyduk. Plastik kaşığı da içine koyduk. Suyun içine. Ve
Metal kaşık.
metal kaşığı da içine koyduk. Saplarını yaptık. Bakalım elimizden ne çıkacak? Soğuk mu sıcak mı?
Evet, şimdi sırayla çıkaralım. Şunu bir alalım.
Evet abi.
Böyle elinden tut orayı. Şu aşağı suyun içinden çıkan yeri var ya, orayı tut bakalım.
Bu ne?
Şurasını biraz tut bakalım. Nasıl?
Sıcak.
<gasps> Tamam, onu bırak o zaman. Diğerini al bakalım.
Bunu mu?
Evet.
Buraya.
Tamam, onu al hadi. Nasıl?
Bu da sıcak.
Diğerini al bakalım.
Bu da sıcak.
Peki en sıcak hangisiydi sence? En sıcak olan.
Bu.
O muydu?
Hı hı.